Burada geliştirdiğimiz araç Teknofest'in e, ana kavramlarına da uygun olarak e, bir ilaçlama, e, e, yarı otonom ilaçlama aracı, tarımsal insansız kara aracı. Bitkiyi e, tanımladık e, aracımıza ve bitkiyi görüyor, direkt bitkinin üzerine ilaçlama yapıyor. Dolayısıyla hem doğal kaynaklarımızı e, kirletmemiş oluyoruz, ekosistem dostu bir e, sistem yapmış oluyoruz. Hem e, elektrik motoruyla e, yani aküyle e, çalışan bir araç. E, biz bunu paletli olarak geliştirdik ve sıra aralarına çok rahat girebilecek ölçülerde yaptık. E, tarım teknolojisi bizim işimiz. Yani e, tarımda makine kullanımı, tarımda makine tasarımı, makine imalatı ve şimdi yeni yeni yapay zeka kullanımına giriyoruz. İnşallah bir sonraki e, dönemde hemen bunun akabinde bunun tam otonom olanını geliştireceğiz. Küçük bir pulluğu çekebiliyoruz. Sürüm yapabiliyoruz. Küçük arazisi olan çiftçimizin traktör almasına gerek yok. E, o gücü de yok zaten. Ama önemli olan tarımsal işleri de bir şekilde insan iş gücümüzü en aza indirerek, kaliteyi artırarak halletmemiz lazım. Hedefimiz o.
İsmi Yosun Böcü.
Yasun, Yasun e, ilk Türkçeler, Hun Türkçesinde diyelim, e, doğa demek. Yani bu doğa dostu bir tasarım olduğu için Yasun ismini öğrencilerimle birlikte tercih ettik. Bögü de filozof demek. Yani alim demek. E, kendisinden beklenmeyeni yapan büyülü, sihirli bir e, araç demek. Biz hem Türkçe olsun istedik ismimiz e, ve aracımız çok büyük oranda yerli imkanlarla yapıldı. Yani yabancı malzeme e, kullanmamaya gayret ettik. E, çok az sınırlı kaldığımız bazı kartlarda e, ki onlarda da sorun yaşıyoruz. Ama onları da kendimiz üretme yoluna gideceğiz yavaş.
Motorlarımız. Burada devremiz bulunuyor.